Ama Hacı Ahmetoviç oradaydı.
Güzel de bir asist var.
Bakın ben iyi oyuncu diyorum. Tekrar söylüyorum, iyi bir 6 numara. Fakat teknik olarak baktığımız zaman Beşiktaş'ın daha önde baskı yapabilmesi için bu kopukluğu Abubakar'la stoperlerin arasındaki stoperler de ligimiz için uygun stoperler. İlk kez izledim.
Ha, bu arada mesela bence Colley de çok fark ediyor hocam. Mesela Brugge'de yoktu.
Yokmuş, evet.
En kötü savunma performansıydı. Görünmeyen kahramanlardan biri. Ama bugün iyi oynamalarına rağmen Gedson bu takımın vazgeçilmezi oldu. Ortaya çıktı. 2-3 hafta omzunda bir problem var. 2-3 hafta yokmuş. Bu arada iyi haberde dün Kazımcan'ın esneme olarak geldi rapor.
Çok şükür. Kopmamış yani.
Evet.
İyi, çok şükür.
Evet, esnemeymiş.
Şimdi o, tabii şimdi Okan Hoca'nın eli hakikaten birkaç ay kötü. İşte, fakat aklıma da şu gelmedi değil. Mesela zaman zaman zayıf bir maç yakalarsan bunu kaleci Cenk'le de halledebilirsin. O da az kaleci de tabii Muslera değil ama bazen çok bayağı ile sıkıştı çünkü hocanın da.
Tabii.
Bu fikir olarak yani ben bugün Beşiktaş analizinde o arzularının eksik olduğunu ve taktiksel anlamda da hoca 4-3-3 seven bir teknik adam.
Evet.
Bunun için de Ömer abinin ürününü çok severim, sayarım, selamlarımı iletiyorum.
Bloklar arası bağlantı.
Bloklar arasındaki bağlantıyı yani şu üçgen buradan biraz daha öne doğru gitmesi gerekiyor düşünüyorum.
Net göründü.
Hatta Koli bile zaman zaman Hacı Ahmetoviç'ten fazla çıkıyor.
Evet.
Hatta diğer stoper de sağ pas verdi, bindirdi, kafayla altı pastan vurdu, avuta gitti.
Beyler. Evet. Peki bir reklam arası, son bölümde tekrar karşınızdayız. Tekrar birlikteyiz. Bir notunuz var hocam.
Maç sonu herhalde İsmail Kartal da geldi.
Evet, iki teknik. Önce Şenol Hoca'yı sonra İsmail Hoca'yı vereceğiz.
Ya bugün yine Beşiktaş maçını izlerken aklıma geldi. Bu oyun kurallarının biraz daha çalışılması lazım, kafa yorulması lazım. Mesela özellikle yardımcı hakemler bu kurallar tembelleştirdi onları. Neden? Bugün Beşiktaş maçının ilk yarısında emin ol 4 kişi sakatlanıyordu, biliyor musun? Dikkatli olsa kaldırabileceği bayraklar vardı. Kaleci Mert. Thiam iki tane de stoper ayrı ayrı. Ya 1,5 metre offside kaldırmadı. Stoper de ayağı kırılıyordu az daha, Allah korudu. İki stoper sakatlanıyordu. Kaleci Mert de sakatlanıyordu. Thiam da sakatlanıyordu. Yani milimlik mesela bugün Fenerbahçe'nin attığı golü milimlik ama orada öyle değil ya.
Evet, o santimler, milimler.
Sen yardımcı hakemsin yani görme. İşin bu senin. Hani şu riski almıyorlar. Yarım metrede olsa oynatıyorlar ama Allah korusun yarım gün bayağı ciddi sakatlıklar olur diye düşünüyorum.
Olmadı mı hocam? Ya oldu da yani.
Oluyor da.
Önce Şenol Güneş bakalım neler söylemiş 2-1'lik Kayserispor galibiyetinin ardından. Sonrasında İsmail Kartal'ın da görüşlerini ekrana getireceğiz.
Maçtan önce de düşündüğüm gibi Kayserispor'un kendi sahasında oynayacağını bekliyorduk. Mağlup olmadan buraya gelmişlerdi. Yeni bir hoca ve hevesli bir takımla karşılaştık. Zaman zaman topla beraber bizim sahamıza yerleşmeye çalıştılar. Biz takım olarak topu daha hızlı çevirebilirdik ama netice itibariyle skor üstünlüğünü sağlayarak 3 puan almasını bildik. Belçika'dan dönüşümüz sonrası zaten çalışma süremiz yeterli değildi. Çarşamba günü oynayacağız tamam ama erken oynayacağız. Maçın erken saatte oynanmasına yayıncı kuruluş mu, federasyon mu karar veriyor? Diğer takımlara da böyle fikstürler verilecektir diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. Alınan karar var ve biz de buna uyacağız. Federasyonla sıkıntımız, sorunumuz yok ama olanı söylüyoruz demiş.
Adana'da maç gündüz mü?
Herhalde orada virgülle alakalı bir problem var. Yani tamam Adana'da çarşamba oynayacağız diyor ama bugün erken oynuyoruz demek istiyor herhalde öyle.
Ha tamam işte.
Ama tabii böyle yazı okuyunca 8'de.
Adana'da saat kaçta canım maçı?
3'ü de 8'de.
Bence bugünden bahsediyorum.
Tabii tabii bugünden bahsediyor. Salı Galatasaray İstanbulspor, Adana Demir Beşiktaş, İstanbulspor Galatasaray 20 hep.
İstanbulspor Galatasaray değil mi?
3 maçta 20'de. Bir son sayfası daha varmış. Federasyonla ilgili sıkıntımız yok ama aldığı kararların tartışma konusu olduğu için söylüyoruz. VAR sisteminde bizle alakası yokken görüntüleri, konuşmaları dışarıya verdiler. Ama Pendik ve Trabzonspor maçını dışarıya vermediler. O gün niye verdiler, bugün niye vermediler? Bunların cevabını onlar versin. Biz o maçları hak ettik, hak etmedik meselesi değil. Kararlarda, kurallarda tutarlılık olursa güven olur demiş.
Bunların çözümü kolay aslında biliyor musun? Hani şey geliyor ya devre arasında offside ile ilgili yarı şey.
Hı hı. Yarı otomatik sistem.
Şeyi getirin abi bir kere önce. Çizgiyi geçti mi geçmedi mi?
Evet. Gol teknolojisi.
Yine hakemlerle ilgili bir şey söyleyeyim. Kural, neyse İsmail Hoca'yı dinleyelim de ondan sonra. Şeyi söyleyecektim.
Tamam.
İngiltere şuraya geçti bildiğim kadarıyla. Örneğin bugün 6 dakika uzatma verdi. Dün de diyelim 4 dakika verdi Başakşehir maçında. Ekranlarda taraftar da izliyor. Bizim muhtemelen federasyon şuradan bir kaygılandı. Bugün olduğu gibi uzatmanın uzatması oynandığı için sıkıntı olur diye düşündüler hakeme. Ama teknik olarak yanlış. Örneğin dün Galatasaray maçında 4 dakika uzatma verdi. 4. dakikanın sonunda korner kazandı şey. Başakşehir. Kaleci Volkan'ın elinde saat mi var? Tutuyor. Dakika mı tutuyor? Kornere gitmedi son kornere.
Tabii ne kadar şey oldu.
Ama ekranda görse 94'ü gider.
Evet. Lazio öyle attı ya golü. Beraberlik golünü.
Evet. Onun için diyorum bugün hani 96'da 91, 92, 93 diye devam etsin diye önerim var İngilizlerin yaptığı gibi.
Atletico Madrid maçı. Evet. Son olarak İsmail Kartal'ı da okuyalım.
Kolay bir maç olmayacağını biliyorduk ama tüm planlarımız tuttu. Birkaç tane gol olabilecek pozisyon vardı özellikle ilk yarıda. 43. dakikada öne geçtik. İkinci yarıda da gol olabilecek pozisyonlarımız vardı. Daha farklı bir şekilde de galip ayrılabilirdik. Rakibe hemen hemen hiç pozisyon vermedik. İstatistiklerde üstünlüğümüz var. İyi mücadele edildi. Burada da 3 puan alarak yolumuza devam ediyoruz. Çalıştığım bütün kulüplerde hakemler hakkında hiç konuşmadım ama bugün verilen kararları herkes gördü. Göz göre göre de benim oyuncularımın verdiği mücadelenin, emeğin bir karşılığı olması lazım. Hepimiz inançlı, vicdanlı insanlarız. Hakemlerimizin dikkat etmesini istiyorum. Objektif olsunlar, neyi görüyorsa onu çalsınlar. Herkese aynı olsunlar. Ben daha fazla konuşmayacağım. Yönetimimiz bir açıklama yapacaktır demiş.
Bazen hakemlerle ilgili çok ağır şeyler söylenir. Bazen de biraz önce yayın içinde benim söylediğim bence daha ağırdır. Yani çok rahat aleyhine davranabiliyorlar. Ama planımız tuttu diyor ya hoca. Bence planı tam tutmadı. 1-1'de bitebilirdi maç.
Tabii.
Yani İsmail Kartal doğru yönetiyor. Zaman zaman da eksikler oluyor. Bunları da belirtmek zorundayız tabii.
Teşekkürler hocam. Hafta arası Salı akşamı İstanbulspor Galatasaray, Çarşamba akşamı Adana Demirspor Beşiktaş ve sonrasında Perşembe akşamı da Fenerbahçe karşılaşmalarının ardından %100 futbolda Fenerbahçe Başakşehir karşılaşmasının ardından %100 futbolda sizlerle birlikte olacağız. Güzel bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.